Teknik direktör dendiğinde aklınıza ilk kim geliyor? Fatih Terim, Şenol Güneş, Yılmaz Vural? Tamam, hadi biraz daha globalleşelim. Pep Guardiola, Carlo Ancelotti, Jurgen Klopp. Gloob'un birçok abonesinin soruyu duyar duymaz bir cevaba sahip olduğunu biliyor. Ancak bundan yıllar yıllar sonra muhtemelen her teknik direktör dendiğinde akıllara buna yakın bir şey gelecek. Tabi o zamana robotlar nasıl görünür bilemediğimiz için olabilecek en temel şeyi akışa yerleştirdik. Şaka bir yana bu içerikte futbolun yapay zeka ile nasıl buluştuğunu konuşacağız. Dünyanın en büyük futbol kulüplerinden Liverpool, yapay zeka taktisyenini resmen duyurdu ve ortalıkta feci halde karıştı. Bu içerikte tüm detayları konuşacağız. Ancak sizden başlamadan önce küçük bir ricam olacak. Gloob olarak genç ve heyecanlı ekibimizle sizler için özel içerikler oluşturmayı çok seviyoruz. Bu konudaki tek motivasyonumuz ise tabii ki sizin abone olup içeriklerimizi tüketmeniz. Birkaç saniyenizi ayırıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, Liverpool birçok farklı konuda dünya futboluna ilkler yaşatmış bir kulüp konumunda. Hali hazırda da uzunca bir süredir takımın başında olan efsanevi Gegenpress'i ile Şampiyonlar Ligi, Premier Lig gibi kazanılması çok önemli ve zor kupaları takımına kazandırmış teknik direktör Jurgen Klopp ile vedalaşma hazırlığı yapıyor. Klopp'un Liverpool'u bu sezon Carabao Cup'ı müzesine götürdü. Avrupa Ligi ve İngiltere Premier Lig'de ise zirve yolculuğunu sürdürüyor. Yani Klopp görkemli bir vedaya hazırlanırken arkasında sadece süper yıldızlar, kupalar, kupa hazırlıkları ve baştan sona takım olmayı başaran bir kulüp bırakmayacak. Liverpool tarihin en büyük yapay zeka anlaşmalarından birine imza attı ve bu hamle futbolu baştan sona değiştirebilir. Öncelikle Liverpool'un bu işteki ortağının Google olduğunu söyleyeyim. İngiliz devi Google'ın sahip olduğu Birleşik Krallık merkezli yapay zeka laboratuvarı DeepMind'da araştırmalarını resmen devreye sokmaya başladı. Yapay zeka geliştiriciler yalnızca Liverpool'un değil, yakın seviyelerdeki onlarca takımın binlerce maçını izledi. Kırılma anlarını, dramatik değişiklikleri ve maç esnasında skoru etkileyen tüm parametreleri tek tek hesaba kattı. Araştırmacılar bu maçları belli bölümlere ayırarak en değerli ve en gereksiz aksiyonları da belirlemeye başladı. Yani maçları tek tek yeniden zihninde, pardon işlemcisinde oynatmaya başladı. DeepMind ekibi topladığı tüm verileri işlemeye başlamadan önce Liverpool'dan bir öncelik belirlemesini talep etti. Yani şunu dedi: bize biz şu konuda daha iyiye gitmek istiyoruz deyin, biz size bunu sağlayalım. Kulağa çok karizmatik geliyor değil mi? Her neyse, Liverpool tercihini köşe vuruşlarından yana kullandı. Yapılan anlaşma sonrası Liverpool'un tüm korner çalışmalarının yüzde doksanı Taktik A I isimli yapay zeka algoritması üzerinden planlanmaya başlandı. Peki nasıl bir planlamadan bahsediyoruz? Google'ın Liverpool'a sunduğu paketin üç farklı bileşeni mevcut. Tek tek üstünden geçelim. Birincisi, belli bir senaryoda topu hangi oyuncunun alacağını tahmin etmekle ilgileniyor. Yani orta yapıldığında muhtemelen şu, şu, şu isimler topla buluşacak, ona göre nasıl pozisyon alınmalı onu anlatıyor. İkinci bileşenin konusu ise köşe vuruşu sonrası kaleye şut atma ve atmama ihtimallerinin hangisinin daha değerli olduğu ile ilgileniyor. Yani topu indirelim mi, kafayla pas mı verelim yahut direkt şut mu atalım, ona burada karar veriyorlar. Üçüncü bileşende ise oyuncuların başarısız bir korner denemesi sonrası savunmayı nasıl başlatması gerektiğine dair ipuçları yer alıyor.
Yani Liverpool'un kornerleri artık taktik A I'ya emanet. Gelin Google'ın Liverpool kornerlerine nasıl çalıştığını da konuşalım. Burada yapay zekamız yine yoğun bir mesai yapmış. Premier Lig maçlarındaki yedi bin yüz yetmiş altı köşe vuruşu tek tek analiz edilmiş. Hatta algoritma bunu geometrik derin öğrenme adı verilen bir taktikle bezemiş. Yani yapay zeka korner organizasyonunu izledikçe kümülatif bir sonuçlar dizgisi elde etmeyi başarmış. Birçok farklı futbol odaklı sosyal medya kullanıcısı Liverpool'un köşe vuruşlarındaki çalışmalarının olumlu sonuçlar vermeye başladığını da analiz ediyor. Hatta girişte bahsettiğimiz Carabao Cup zaferinin uzatmaların bitimine yalnızca iki dakika kala kornerden gelen ortaya yükselen Virgil van Dijk tarafından kaydedilen golle gelmesi de söz konusu tezleri epey bir artırdı. Bu arada Liverpool'un yaptığı şey büyüklük ve kapsam noktasında ilklerden biri olarak değerlendirilebilecek olsa da futbolda yapay zeka kullanımı çok da yeni değil. Hatta amatör ve yarı profesyonel futbolda dahi yapay zeka destekli otomatik takip eden kamera sistemleri kullanılıyor. Bildiğiniz gibi gelişmiş top takip teknolojileri offside'ları neredeyse yüzde yüze yakın bir doğrulukla tespit edebiliyor. Yani tam olarak taktik için olmasa bile futbol yapay zeka denklemine alışkın olduğumuzu söyleyebilirim. Peki Liverpool kornerlerine emanet ettiği yapay zekaya komple bir maçı yahut bir sezonu emanet edebilir mi? Bu konuda çokça farklı görüş olsa da en azından şimdilik yararlı bir araç olarak futbola değer katabilen yapay zekanın tek başına karar verici olabileceğini söylemek güç. Zira futbol gibi anların çok önemli olduğu bir sporda birçok farklı değişkeni yapay zekaya öğretmek kolay gözükmüyor. Hakem kararları, stadyum atmosferi, anlık yetişemeyişler yahut anlık yetersizlikler çok planlanabilir, öngörülebilir olmadığından yapay zekanın bu gibi durumlara çözümler getirmesi kolay gözükmüyor. Yani kısaca yapay zeka en azından bir süreliğine karar verme süreçlerinin bir parçası olacak olsa da ana karar verici olarak görev yapması mümkün değil gibi. Google'ın aynı ekip üzerinden sporcu ve antrenör motivasyonlarını ölçebilen bir çalışmaya daha giriştiğini de söylemeliyiz. Hatta bu çalışma için Liverpool'un alt yaş kategorilerindeki takımların da devreye alındığı konuşulan bilgiler arasında. Peki sizin tuttuğunuz takım taktik süreçleri için yapay zeka ile bir ortaklığa girişsin ister miydiniz? Ya da futbolu yapay zekaya emanet etmek hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı ve bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın lütfen. Ben Nazif Menteş, izlediğiniz için teşekkür ederim.